Şöyle sahile doğru sıra olacağız dedin ya, şuraları onlar çakacak şunlara.
Ben varım. Değil orada ben varım. Çıkmadım.
Teşekkür ederim. Hakkı verdiğin için.
Siz tutabilirsiniz şöyle.
Kanka bunlar Uğur Bey hocam. Çekmeyin hocam. Ben.
Gökyüzünün İşte bizimle bir düş kurdum, gerçek oldu. Doğanın bir
Mutlu bir şekilde ayrılmalarını hedefliyoruz. Öğrencilerimiz de bu alana geldiklerinde bir günlük okuldaki eğitimlerini bu alanda geçiriyorlar. Okul
Zambaklarına beraber bakacak mıyız? Yeşil için burun mu? Evet. Bakayım çıkıyor mu? Hangi renkte yapalım? Siz hangi renk istiyorsunuz?
Şunların içinden çıkartıyoruz.
Aa, bunlar olmuş mu şimdi? Evet. Tamam, bunları koyduk. Bunlar kuruyunca oluyor mu böyle? Kuruyunca götürüp atabiliyoruz mu?
Evet.
Aa,
Böyle gömüyoruz.
onu bilmiyordum bak.
Bir tane çıkarayım mı?
Çıkart bakalım. Senin çıkarttıklarını buraya koyalım, olur mu? Hadi çıkart bakalım onları. Evet.
Oo, çok güzel. Hayır, sen de oraya bak. Tamam. Çekebilirsiniz. Çok güzel oldu.
Doğa ve Fen Okulu açılmış durumda. Öğrencilerimiz doğayı yerinde görerek, yaşayarak öğrenmiş oluyorlar. O anlamda çok son derece kıymetli bir çalışma yapıyorlar. Hem öğrencilerimizi çabalarından dolayı tebrik ediyorum. Öğretmenlerimiz de o anlamda yaptıkları çalışmalardan dolayı Milli Eğitim camiamızda öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Çok kıymetli bir çalışma. Şimdi öğrencilerimizle beraber Doğa ve Fen, Fen Okulu ile birlikte kum zambakları ile alakalı bir çalışmayı da beraberce yürüteceğiz. Kum, kum zambakları Mersin için son derece önemli. Önemli e, bir faaliyet, beraberce yaptığımız bir faaliyet oldu. Mersin tabii ekonomisiyle güçlü bir, bir ilimiz. Ama aynı zamanda doğasıyla da son derece güçlü e, bir vilayetimiz. yüzde elli üçü ormanlardan oluşan bir ilde yaşıyoruz. Denizimiz, kıyılarımız, her şeyimizde güzellikler barındırıyoruz. Kum zambakları da bu güzelliklerin en önemlilerinden bir tanesi. Kum zambakları tabii rüzgarla dans eden, e, aynı zamanda kumların içerisinde inatla hayata tutunmaya çalışan son derece önemli e, bir e, doğal e, güzellik. Koparılması, bunların taşınması bildiğiniz gibi yasak. Çünkü bunların korunması gerekiyor. E, bilinçsiz koparmayla alakalı, taşınmasıyla alakalı cezalar ağır. Ama cezaların ötesinde bir doğa bilinciyle bizim kum zambaklarını korumamız gerekiyor.
beş yüz elli yedi bin ila iki nokta sekiz milyon lira arasında bir cezası var bunlarla ilgili ama cezanın da ötesinde kum zambaklarını korumak gelecek nesillere, geleceğimizin tam da e, bizim açımızdan öğrencilerimiz, gençlerimiz, sevgili çocuklarımız son derece önemli. Onlara bunları teslim edebilmek önemli. Koruma alanı, bir çerçeveleme yapmak bizim açımızdan da son derece önemli oldu. Güzel bir çalışma yaptık onlara. Çok teşekkür ediyorum. Önce şarkılar söyledik beraberce. Sunumları dinledik. Neler yaptıklarına ilişkin. El izimizi bıraktık beraberce, değil mi? Onlarla birlikte el izimizi de bıraktık. Boyayla beraber bir el izi bıraktık. Ama onun yanı sıra bizim toplar yaptık.
Evet.
Değil mi? Topraktan toplar yaptık. Onların içerisine tohumlar koyduk. Onları kamplara gittiğimizde, herhangi bir yere gittiğimizde, doğaya bıraktığımızda, doğayla buluştuğunda onlar ağaca ve fidana dönüşecek inşallah. Öyle bir çalışma yürüttük. Bana da onu öğretmiş oldular. Ayrıca renklerin nasıl çıkartıldığını, yapraklardan, çiçeklerden nasıl renkler oluşturulduğunu, nasıl resimler yapıldığını da gösterdiler. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Burada çocuklarımızla birlikte geleceğe nefes olacak bir farkındalık oluşturmak için doğayla iç içeydik. Ee, endemik bir bitki türü olan kum zambaklarının e, koruma altına alınmasıyla alakalı çocuklarımızla bir çalışma gerçekleştirdik. E, tabii bu farkındalığı oluşturmak, e, gelecek nesillere aktarmak hepimizin görevi.
Bugün e, biz e, Doğa ve Fen Okulu'na gittik. Sa, e, vali, vali ile birlikte doğadan renkler için boyama yaptık. Sahilde kum oynadık ve e, kum zambaklarını da koruma yaptık. Bugün doğayla iç içe bir yaşam yaşadık. E, zam, kum zambakları dünya dünyadaki herkesin korumasını öneriyorum. Kum zambaklarının zararı yok. Sadece güzellik katıyor. Kum zambaklarını şehir içine alıp koruduk.